Hepinize selamlar dostlar, ben Efe, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival Evolved Scorched Earth serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle arkadaşlar birkaç gündür video gelemiyor, onun için sizlerden özür diliyorum. Çok fazla vakit bulamadığım için atamadım. Onun için sizlerden bir özür diliyorum. Onun harici video dışı yaptıklarımdan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi elimde şu anda destansı tüfek var. Hallettim. Şu envanterimi de göstereyim. Fazlasıyla da bayıltıcı dart yaptım. Yumurtayı yiyelim bir. Onun harici gördüğünüz gibi şöyle mor bir tüfek yaptım. Pompalı tüfek. Daha fazlasını yapamadım. Çimentodan dolayı yapamadım ama çimento bayağı craftladım. Belki video dışı yine yükseltirim. Onun harici şöyle bir eve gidelim. Kastığım malzemeleri göstereyim ben size. Çok çok fazla malzeme kastım çünkü video atamadığım günler boyunca. Şöyle gireyim demirciye. Gördüğünüz gibi binlerce metalim var. Binlerce derim vesaire var. Ya deri kolay gerçi, onu boşverin de. Onun harici şimdi elime makas aldım gördüğünüz gibi zaten. Bir kendimizi tıraş edeceğiz. Dur be. Şunları bir çıkaralım da yüzümüzü gözümüzü görelim ya. Model değiştireceğim. Birazcık uzaklaştırayım şunu bir. Bu yakışmadı şöyle. Bu hiç yakışmadı şöyle. Bu olabilir. Bu da olabilir. At kuyruğu da olabilir. Okey. Bir sakala bakalım. Bıyık. <laughs> Yok. Bu olmadı. Ya belki. Yok. Bu hiç. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Oba. 10 numara oldu bak. <laughs> Direkt böyle yapayım lan. Direkt sıfıra vur hepsini. Yeni modele geçince zaten vuracak da neyse. Oh be. Ama bir yüzümüz gözümüz açıldı be. Şunları lan dur, kıyafetleri koydum. Ha bir de lan şimdi aklıma geldi. Ben kıyafetler arkadaşlar destansıya kadar çıkardım Upgrade Station modunda. Çok fazla ipek falan harcadım. Destansıya kadar çıkardım. Neyse birazcık fazla boş yaptım. Hızlıca videomuzun konusuna gelelim. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar 10. bölüm olduğu için ve yani 10. bölümün şeyine diyeyim güzel bir canlı eğiteceğiz bugün. T-Rex eğiteceğiz. İki tane hem de. Yan yana iki tane T-Rex buldum. Dişili erkekli ve seviyeleri çok çok iyi. Gideceğiz onları eğiteceğiz. Ondan sonra işte onun harici büyük ihtimal bu videonun sonrasında, yani bundan bir video sonra olabilir, iki video, 3 video sonra olabilir. Artık ne kadar sonra yaparım bilmiyorum. T-Rex mutasyonu da illaki yaparız yani. Olduğu yeri söyleyecek olursam yandan 40'a alttan 70'te olan dağda. Yani şu an şu önümdeki dağ değil de onun daha da arkasındaki olan dağda. Oraya kadar gideceğiz. Onlara bayıltacağız. Tuzak falan yapma gereği duymadım açıkçası. Çünkü yani T-Rex zaten ne kadar zor olabilir eğitmesi.
Gövdesi kocaman. Kaçamıyor. Tek sıkıntısı ikisinin yan yana olması. Tek tek bayıltırız artık. Zaten destansı tüfekle fazlasıyla uyuşukluk verebildiğim için çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şu an 290 dartım varsa T-Rex'lerin ikisini de bayılttım da 250'ye 240'a falan düşer yani. Öyle çok da dartım gitmez diye düşünüyorum açıkçası. Bilemiyorum. Bir gidelim. Evden birazcık uzak ama çok uğraştım ya. Çok fazla T-Rex öldürdüm ben video dışı arkadaşlar. Nereden baksanız 50 ile 100 tane arası T-Rex öldürmüşümdür. Garanti bilgi yani. Yani kollarını falan atıyorum boss'a giderken işimize yaramayacağı için ama evde saklasam şu an kaç tane kol olurdu Allah bilir yani. Haritada hayvan bulmak mı çok zor yoksa ben mi çok şanssızım bilemedim. Aha 290 dişi, şurada da 300 erkeği var. İkisi direkt yan yanalar. Dinozor spawn oranından dolayı yan yana dinozor çok fazla spawn oluyor böyle yüksek seviyeli. İhtiyacını giderebiliyorsun rahatlıkla. Şöyle tak. Ben onu nasıl kaçırmış olabilirim ya? 1. Bir dakika, kaç şey? 5 lezzetli et. Sen de 5 lezzetli et. İyiymiş abi. Toplamda 10 tane lezzetli et hallediyoruz. Pompalıyla lezzetli et hallederiz rahat rahat. Ama torporunuz çok fazla be. Neyse bayıltırız. Problem değil o da. Yani birazcık fazla. Hani anlatabiliyor muyum? <laughs> İnsanın gözü korkuyor böyle bakınca. Ay ay. Birazcık uzun sürecek bunları bayıltması ya. Ya neyse, zaten bayılttıktan sonrasını kesiyorum. Çok da önemli değil orası da. Renkleri falan da çok kötü değil. Hoşuma gitti. Ya en azından dişinin rengi hoşuma gitti. Erkeğin rengi bir tık daha cacık. Ama yani zaten mutasyon yapacağımız için Rex'lerde ileride çok da sıkıntı olmayacak. Rex'lerin mutasyonunu fazlasıyla şey yapacağımı düşünüyorum. Umarım Rex'lerin mutasyonunda güzel mutasyon çıkarabilirim de yaptığım zaman yani mutasyon yaptığıma değer. Gidip böyle pembeli pembeli bir Rex olmaz yani. Mesela dikenli ejderlerinki böyle kırmızılı pembemsi bir şey. Ya güzel ama şeyi durmuyor yani. Çok hoşuma gitmiyor. Ama olsun. Hiç yoktan iyidir yani. Mesela bir simsiyah olsa mesela kötü mü olur? Oğlum ben 30-40 dart dedim de şu an zaten 20 dart gitti ve bir tane T-Rex'i daha yarıladık anca. Bir de şimdi ben bu kaçmaya başladığında bunu kovalayacağım da diğeri beni kovalayacak. Ha, öyle de bir sıkıntımız olacak. Neyse bir şekilde hallederiz. T-Rex'ler o kadar hızlı değil. Koşarsam yakalayamaz. O kadar hareket hızımız var. Yüzü gözü hep dart oldu. Evladım bayıl artık. Hadi. Benim dartlarım niye bu kadar az uyuşukluk veriyor ya? 500-600 uyuşukluk ne? O kadar hasar bastım sana. Kaç fiziksel hasarı var şu an bu tüfeğin? 300-400 belki de yani. Belki daha da fazla. Niye bu kadar az lan? Acaba ikinci bir tüfek falan mı yapsam? Malzemem bol.
Da yani çok az uyuşukluk veriyor. Şu an ayar oldum. İkinci bir tüfek deneyebilirim belki. Ya çok malzeme yer ama. Yesin ya, feda olsun anasını satayım. Belki işte 600-700 fiziksel hasarlı bir tüfek çıkaracağız yani. Ya gerçi ben fiziksel hasar istatistiği vermedim. Ondan dolayı olabilir belki de. Bilmiyorum, o da olmasın ya. O da olmasın. Oğlum hadi lan. Kaç dakika oldu, bayıl artık. Heh, kaçmaya başladı sonunda. Tak. Şöyle mecbur uzaktan uzaktan sıkacağım. Tüfeğin aha 107 yedi. Şöyle tak. Ha, tutmadı, bir dakika. Şu an bu altımızdaki arkadaş güveden bahsetmiyorum. Diğer Rex'ten bahsediyorum. Bir dursun. Biz şunu bir bayıltalım. Ha, gelmiyor lan. Dişisini korumuyor. Vay şerefsiz. Vay namussuz. Güvecim sen beni takip eder misin? Şu arkadaşı biz bir puf. Lan dur. Şu tak. Bayılır mısın artık? Hadi be canım ya. Bak lezzetli etini de gözünün önünde hallettim. Onun avradını, onu nasıl misledim ben? Tak. Heh, bayıldı sonunda. Bizim güveyi bir duruslu vereceğim. Şuradan lezzetli etleri alalım. Tezgah lan bu. Lezzetli et çıkmadı. Dur. Ben lezzetli etle evcilleştiririm ya. Normal eti hiç şey yapmıyorum. Zaten Rex'lerin uyuşukluğu kaç saat sürüyor. Aynı işlemi biz bir buna da <laughs> uygulayalım. Buraya çıkabilir misin? Bir bakacağım. Çıkıp çıkamadığına göre durduracağım. Ananı avradını, Thylacoleo var. Buraya çıkar bu bu arada ya. Ben şuraya bir geçeyim. Thylacoleo umarım bizim Rex'e saldırmaz. Arkadaşlar ben bunu bir hızlıca bir bayıltayım sonra geleyim ya. Çünkü bunun bayıltması cidden çok felaket uzun sürecek. Diğeri gibi. Yani diğerine bir 5 dakika harcadıysam buna da 5 dakika harcayacağım. Video çok çok uzun olacak. Ona gerek yok bence ya. Ben şu an bayıltmaya başladım zaten, görüyorsunuz. Ben bu bayılınca veya bayılmaya yakın olunca bir geleyim yani. Şimdilik görüşürüz. <laughs> Ben gelirim. Geldim arkadaşlar, bu arkadaş artık bayılmak üzere. Birazcık dediğim gibi uzun sürdü. O yüzden kesmek zorunda kaldım. Video çok uzayacaktı yoksa. Da bu anan avradını Troodon var. Reis merhaba. Tipe bak. Şöyle Aquavak. Diğerinin yanına doğru gider misin ama? Ben sen diğerinin yanına doğru git diye uğraşıyorum şu an.
Bir tane daha çaktım. Son bir tane bayılıyor. Hokus pokus. Aman bayıldı. <laughs> Neyse dur, bizim güveye dürüstlüğü vereyim ben. Ya nereye gidiyorsun güve? Trodon'dan lezzetli et çıkmaz. Şurada bir tane Thylacoleo görmüştük. Onu bir öldürelim. Şu Artro'yu mecbur kendime çekeceğim. Puh, Allah'ın belası seni. Thylacoleo nerede lan? Oğlum ne güzel öldürüp lezzetli et elde etmeyi deneyecektim ya. Nerede o? Aha Karno. Thylacoleo da buradaymış, tamam. Lezzetli et bunlardan garanti çıkar. Karno'dan garanti çıkar da Thyla'yı bilmiyorum. Böyle bir tane sıkayım gelsin. Ha <laughs> direkt bayıldı. Sana bir tane sıkayım sen gel. Puf. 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 Özür dilerim. Ölme sesin çok içli geldi. Ama kusura bakmayacaksın artık. Senden de mi lezzetli et çıkmıyor ya? <laughs> Reis hakkını helal et. Öldüreceğim. Etin lazım bana. Lezzetli etsin sen. Kaç tane? 10 tane lezzetli et. 9. O da olur, o da olur. Bir tanesini lezzetli et şey yapmadan evcilleştiririz. Ne yapayım anasını satayım. O kadar da olsun yani. Yapacak bir şey yok. Diğer Rex'i de işaretleyelim de ben bunu ananı işaretlemiştim. Az üzerine osurduk. Umarım verimliliği gitmez. Tamam. Taming effectiveness full. Tamam, 5 tane koyduk. Bir tane 7. Yüzde 2 tane 7. %47,5. Lezzetli et 5 tane. Bir dakika. İşte %25'ten fazla alması gerekiyordu. Bir şey söyleyeceğim. Burada bir hata var. Şimdi lezzetli et 5 tane olmuyor. Neyse dur. Bir tane daha lezzetli et veren hayvan bulup öldürmem gerekiyor benim. Ya matematiğimde bir hata var ya da oyunun matematiğinde bir hata var. 5 lezzetli et yetmiyor. 6 tane gerekiyor. Bir de ben şu Troodon'u bir öldüreceğim ya. Allahu Akbar. Ya senin Allah belanı. Troodon'a da pompalı mermisi harcamazsın ya. Zenginiz anasını satayım tabi. İşine gelince harcıyor. Reis bir tane yedin. Afiyet olsun. Ben bir lezzetli et kasmaya gideyim. <laughs> Umarım paraçer falan bulabilirim bu çevrede umarım. Aha da Karno. <laughs> Hızlı bulduk, güzel. Ki paraçer de varmış.
Puh. Ananı avradını. Takip et. Aşağı uçtu karnı. Lan onun etini başkası yerse darılırım şu an ha. Ya nereye gidiyorsun güve kardeş ya? Karnına ne güzel vurduysam ve aşağı doğru uçtu gitti anasını satayım hayvan. Tamam, bir 3 tane daha lezzetli çıktı. Onu da erkeğe vereceğiz şimdi. Oo, dişi eğitildi sayılır. Güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel. <clears throat> Hızlıca buna da lezzetlerini verelim. Etleri atabilirim. Deriler falan kalsın. Onlar çok da şey değil. O zaman ben bu iki arkadaştan biri eğitince geleyim. Sonra diğerini beklerim. Yapacak bir şey yok. Ben bu dişinin başı... <clears throat> Konuşamadım lan, sesim gitti. Ses tellerimi kesti biri. Ben bu dişi eğitilince geleyim arkadaşlar. Daha doğrusu eğitilmeye yakın olunca veyahut eğitilince artık ne zamana denk getirebilirsem. Hadi Allah'a emanet. Evet geldim arkadaşlar. Bu arkadaş şu an eğitilmek üzere. Son etini yiyeli birkaç dakika oldu herhalde. Artık eğitilir yani. Derken kalktı. Hey hey güzel. Arkadaşlar bu iki Rex'e isim verirsiniz diye düşünüyorum. Vermezseniz de canınız sağ olsun. Bekliyorum isim önerilerini. Pasifi verelim de. Alalım kozaya bir yandan. Bir yandan da diğerinin başına geçeceğim. Diğeri de zaten oldu. Ah lan, bir tane lezzetli eti fazlaymış harbiden. 5 tane el oluyormuş. Ben bilmiyorum, benim matematiğim yanlışmış o zaman. Ama lan doğru, 5 tane %20 olması gerekiyor. Et başına biz 24 falan aldık. Lan benim matematiğim yok ya. Vallahi diyorum yok ya. Neyse dur. Bu arkadaşı atalım. <laughs> Belki yer. Neyse arkadaşlar ben yine bu arkadaşı bir bekleyeyim. Şu tipini yediğim. Kalkınca gelirim artık. Tabii veya da kalkmaya yakın olunca. Hadi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar geldim. Hem kötü hem iyi haberlerim var. Bu arkadaş şu an kalkmak üzere görüyorsunuz %92. Ama evcilleştirme verimi birazcık düştü. Bunu beklerken bir iki tane ulu kurt ve terör kuşu geldi ve bana saldırdı. Bu arkadaş da onlardan biri. Sizin Allah belanızı versin. Köpek. Bunlar yüzünden verim düştü. Yani diğeriyle hemen hemen aynı seviyede kalkacak. Bir yandan da iyi oldu aslında da. Neyse. <clears throat> Lan benim su gitmiş. Dur sulayacak bak. İçebilir miyim? Kardeş bir dur. Tamam. Hayırlı olsun, hoş geldin. 434. Kanka bir sakin olur musun? Pasif. Sulayacak bak. Kardeşim bir iner misin, su içsem senden? Neyse dur, ben Rex'i bir kozaya alayım. Base'e gideceğiz zaten birazdan. Lan dur, seviye almış. <laughs> Oh afiyet olsun paşam ya. Direkt yemiş seviye almış. Neyse alalım bunu kozaya. Diğeriyle galiba aynı seviyede kalktı. Aa, harbiden lan diğeriyle aynı seviyede kalkmış.
Aha oturdu. Şöyle eğilelim bir içelim bundan suyumuzu. Nam. Hadi afiyetler olsun bana. Etimizi yiyelim bir. Gidelim şeye kadar, base'imize kadar. Yani şu an bir hafif bir moralim düştü bu arada. <laughs> Evcilleştirme verimi düştüğü için ama yani ona da yapacak bir şeyim yoktu ya. O anda AFK'ydım. Bir tane ulu kurt, iki tane terör kuşu geldi saldırdı. Bakın direkt yeni Rex spawn oldu. Bu yoktu normalde. Yani haritada dinozor canlı şeyi var. Çeşitlilik ve sayısı. Ama yüksek seviyeli spawn olmuyor. Benim şanssızlığıma mı yoksa haritada böyle ekstra bir zorluk mu var bilmiyorum. Bazı canlıları çok aradım. Mesela Argentavis'i çok aradım sayılır. Birkaç gün boyunca aradım ben Argentavis'i. Onun haricinde Ankilo'yu çok çabuk buldum diye hatırlıyorum. Rex'leri bayağı uzun aradım. Thylacoleo'yu bayağı uzun aradım. Dikenli ejderleri yine bayağı uzun aradım. Hatta onları harbiden bayağı uzun aradım yani. En uzun aradığım canlı şu an Rex, ondan sonra Thyla, ondan sonra da dikenli ejder yani. Bayağı uzun sürdüler. Ama evcilleştirdiğime de hepsi değdi yani. Dikenli ejderleri odun kasmak için olsun, mutasyon için olsun kullandık. Aha mesela dikenli ejder. Ya bir de şey olayı var mesela. Yüksek seviyeli buldum artık ihtiyacım yok ya. Çok fazla çıkıyor. Geçen iki tane böyle 300'e yakın dikenli ejder öldürdüm. Artık işim yok ya. Çıkıyor yani. Ona da sinir oluyorum. Neyse çok boş yaptık. Geldik beyza artık. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Geldim. Şöyle vay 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 adamlarım benim ya. Thylacoleo'nun canı birazcık az arkadaşlar. Ben bu arkadaşa can basmıştım. Canını tam daha dolduramadı. Hafif şu an sakat. Şöyle Rex'leri şuraya fırlatalım. Ben şimdi ikisine de bir eğer yapayım bunların. Özelliklerini şey yapalım. Bir öğrenelim falan. Daha doğrusu öğreteyim bilmeyenler için. Bilenler zaten Rex'lerin ne kadar özelliği olduğunu bilir. Hangisi ne işe yarar bilir de. Rex. İki tane Rex eğri craftla. Rex'leri garanti mutasyon yapacağım Rex'lerden. Rex'i severim çünkü. Ama işte boss fighter Rex'lerle mi giderim, Wyvern'lerle mi giderim o konuda kafam karışık. Wyvern'lerle gitmek istiyorum çünkü Wyvern'ler Rex'lerden daha güçlü yetenek şeyleriyle, nefes yetenekleriyle. Ama nefes yeteneklerini boss fight'la kullanabiliyor muyum emin değilim. O yüzden o konuda bana bilgi veren arkadaşlar olursa sevinirim. Ona göre çünkü büyük ihtimal ben götüreceğim Rex veyahut Wyvern'ı. Eğer yetenek kullanabiliyorlarsa Wyvern'ler garanti Wyvern götürürüm. Çünkü yetenekleri çok vuruyor. Tiplere bak tiplere.
Lan ne oluyor, ne oluyor ya? Her gördüğünüze saldırmayın artık lan. Adamlar şaka mısınız oğlum siz? Bunlar bir bug'a falan mı girdi? Ben bunlara pasif ıslığı veriyorum. Yine her gördüklerine saldırıyorlar ya. Allah Allah. Ya sabır anasını satayım. Ya sabır. Bak bizim Raptor da gitmiş. Arkadaşlar pasif. Pasif. La havle ve la. La havle ve la. Şuradan bir dönelim. Sinir olmaya başladım iyice. Her gördükleri şeye saldırıyorlar. Salak hayvanlar ya. Ha lan ben size bunu söylemeyi unuttum. <laughs> Gerçi yok, söylemiş miydim hatırlamıyorum ama söylemedim varsayıyorum. Ben video dışı arkadaşlar bir tane <laughs> tek raptor mutasyonu çıkardım. Şu an bu gördüğünüz yeşil yerleri mutasyon. Şu an sürü lideri bu. Bazılarını çığlıklattırabiliyor, bazılarını çığlık anlayamıyorum. Neyse biz bir gidelim şununla. Şöyle sol tık default ısırık zaten. Şöyle hasarını falan. Ney? Biraz fazla vurmadı mı? Lan daha doğru düzgün fiziksel hasarın yok. İyiymiş abi. Rex düşündüğümden fazla vuruyor başlangıç için. 800 vurmasını beklemiyordum şahsen. Belki birazcık hasarları düşürebilirim. Biraz fazla geldi şu an gözüme çünkü. 900'e çıktı lan, 2 seviye verdim. Oğlum şaka mı bu? Neyse, sol tık default ısırık. C'si yok, alt, CTRL vesaire yok. Sağ tıkı duydunuz zaten. <laughs> Hayvanı kükretmeyi seviyorum. O yüzden kükrerken bilerek konuşmadım. Bilmiyorum, böyle hayvanların kükremesi, cırlaması vesaire o hoşuma gidiyor benim. Kükrerken konuşmasını o yüzden sevmiyorum. Böyle duyun yani, hissedin o kükremeyi. Ay, şöyle koyayım bunu yerinde de. Yerine de daha doğrusu. Yerini... Aman çok boş yaptım ya. Seviyesini ver. İstatistikleri göstereyim. 15.000 can gayet okey. 3000 dayanıklılık gayet okey. 1000 ağırlık gayet okey. Açlık, oksijen vesaire bunları zaten şey yapmıyoruz. Fiziksel hasar birazcık biz verdik. Hareket hızı zaten default. Buna bakın mesela. 13.000 can diğerinden daha düşük. 3000 dayanıklı, 3200 dayanıklılık daha fazla. 1100 ağırlık daha fazla. Hasarı zaten normal olarak daha az. Bunun canı daha az, hasarı ve hasarı diyorum. Ağırlığı ve dayanıklılığı daha fazla. Bunun canı daha fazla. Yani çok da önemli değil zaten. Bunları büyük ihtimal kullanmayacağım. Mutasyon yapacağım sonuçta bunlardan. Neyse, tiplere bak tiplere ya. Çok asilsiniz abi, ben çok seviyorum bunları. Neyse. Biraz fazla boş yaptım, farkındayım. <laughs> Ben bu arkadaşların şöyle önünde bitireyim. Değil mi? Lan dur. Ayarlayayım ben bir. Şöyle tam. Gerçi dur ya. Bunları bir ayarlayayım ben. Öyle bitirelim. Sen benle bir gel.
Çok yavaşlar ama çok güzeller ya. Ben bilmiyorum, saldırgan hayvanları çok seviyorum şeylere göre. Yani herkes seviyordur gerçi de. Hem rahatlatıyorlar sizi koruma açısından. Hem de yani bir asillikleri var. Mesela Morellatops'un nesini sevebilirsin? Anlatabiliyor muyum? Hayvanın bir asilliği yok, bir şeyi yok. Hani deve su içiyorsun. Ama bunlar da öyle mi? Bunlar Rex baba, Rex. Tiplere bak. Bak lan. Baksana kofik. Heh, baktı. <laughs> Ay, tiplere bak. Neyse. Şöyle ikisinin önünde bitireyim videoyu. Kafanı benden çeker misin? Bir dur. İkiniz de kafanızı eğin hafif böyle iyi. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler dostlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.